Sen bu İlyas'ın gece bu yaptıracaklarını bilmiyor muydun? Bana nasıl söylemezsin Ateş? Zararım ne kadar biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi biz senin paranı mı konuşuyoruz?
Param ya da itibarım ne fark eder? Alınan mallar, basılan mekanlar bana ait.
O Fuat'ın ne yapıyor? İşe yarasın biraz. İzzet Ağa, hani ben bir sürü adamın başına bela oldum ya, sana da olurum.
Anlamadım.
Ben üzerime düşeni yaptım. Hem de fazlasıyla. Sen biraz daha üzerine düşeni yapmazsan o İlyas gelip burayı basacak. Eğer bana da haber verirse ben de onunla beraber geleceğim. Sıkacağım. Hiç şüphen olmasın. Seni de o Fuat'ını da öldüreceğim. Bu bir tehdit değil. Beni ihbar etme diye yaparım. Muzi'ye yaptığım gibi.
Ağır ol, batman gelesin.
Sen olma İzzet Ağa. Musallada ağır gelirsin.
Ne o? Devletten tırsmadın. Tipiden tırsmadın. Hızır'dan tırsmadın. İlyas'tan mı tırstın Ateş?
Senin bu saydıklarının hepsinin ne yapacağı az çok tahmin edilir.
Ama İlyas'ın edilemez. Misal dün gece. Sana şu kadarını söyleyeyim. Bu iş dün gece kapanmadı. Dün gece başladı. Devamı buraya kadar gelecek.
Belli ki sen biraz yorulmuşsun Ateş. Git dinlen. Ben gerekeni yapıyorum.
Neymiş gereken?
Sen dinlen Ateş. Sen dinlen.
O Fuat'ına söyle. Ben Muzi'ye sıkmadan önce o civarda bir tetikçi daha vardı. Onu oraya Alparslan mı koydu, bizimkiler mi? Öğrensin. Eğer bizimkiler koymadıysa Alparslan'ın devletle bağı kopmamış demektir. Araştırsın.
Yüzünü gördün mü?
Görmedim.